Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle Minecraft'ta üçüncü bölümümüze karşınızdayım. Bu arada şunu kapadım. İkinci videoda çok ses çıkartmış çünkü arkadan. Minecraft'ta üçüncü bölümde karşınızdayız. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle artık ben kendi başıma şerit madenciliğine çıkmayı düşünüyorum. Şöyle yanıma tahtaları aldım. Tahtaları ne yapacağım diye soracak olursanız, evet, şimdi gelelim. Şöyle güzelleştirme adına, yani öyle çok büyük bir şeye gerek yok. Böyle küçük bir şey yapıyorum. Bu arada Ladin'i nereden buldun diyeceksiniz. Ne konuşamadım. Ladin'i nereden buldun diyecekseniz Ladin'e gittim, aradım, e, buldum. Fidan getirdim bayağı ve bayağı Ladin topladım. Bir, bir buçuk stack kadar. Şu an bir buçuğunu, buçuğunu kullanıyorum. Şimdi şöyle bir giriş yaptık. E, bu küçük mü oldu? Bu küçük oldu değil mi? Şu ağacı ne yapsak, nasıl yapsak şu girişi? Şöyle, şöyle gelsin o zaman ya, ne yapayım?
Ben şimdi bu şekilde aşağı doğru bayağı bir seviyeye gideceğim. Siz sıkılmayın diye ben burayı kayıt almayacağım. Çünkü boşuna sizi kazmakla uğraştırmayacağım. Ben kazdıktan sonra görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beni hatırlarsanız en son burada e, bu ilgimi yapıp ben aşağı doğru kazacağım dedim. Aşağı doğru kazdım. Bayağı uzun sürdü. Çünkü hem iki blokluktan, yani bakın seviyeye bakın, altmış yediden eksi elli dörde kadar da yüz bloktan fazla. yüz bloktan fazla olduğu için biraz uzun sürdü. Bir de dolaşmalı falan oldu. Normalde bakın buradan böyle düz gidiyor. Normalde daha aşağı gitmesi lazım. Gitmedi maalesef madenler yüzünden. Berk'in Şerit Madeni diye adlı çalışma. Burada da işte girişler var, şeyler var. O zaman aşağı inelim. Buradan böyle hızlı bir şekilde iniyoruz. Merdiven de yaptım. Daha hızlı inip gidiyor. Ray gerek yok. Ray zaten çoğu yerde fazla fazla kullanacağız. O yüzden şimdiden burada harcamaya gerek yok. Evet, burada gördüğünüz gibi en aşağıya kadar gidiyor. Buradan bakın, hatta seviyeyi de göstereyim. Elmas aramak istiyorsanız, şerit madeni yapmak istiyorsanız ben eksi elli dörtten kazıyorum. Eksi elli dörtten siz de kasabilirsiniz. Bu şekilde bayağı aşağı kadar iniyor. beş elmas buldum bu arada video dışında. Burayı, odayı genişletirken buldum. Kayıt açmayı unuttum. Tam şuradan şöyle iki koridorluk şöyle açtım gittim. Sonra şu yanları kazarken şurada elmas çıktı. Bakın zaten şimdi bu bloklar normalde böyle ya. Burada bu benim koyduğum bloklar var. Farklı blok. O yüzden burada çıktı elmas. Buradan böyle şu şekilde odalar, bakın biraz kazdım daha demin. Buradan daha yeni kazdım. Böyle gidip kazacağız. Niye böyle bir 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 değil de mesela buradan kazdığınız zaman zaten burayı görüyorsunuz ya arkadaşlar, bu tarafı. O yüzden bu taraftan kasmanız size bir fayda sağlamayacak. O yüzden buradan kazdıktan sonra buradan kazarsanız burayı da görüyorsunuz. Burayı zaten görmüş oluyorsunuz. O yüzden siz de böyle yapabilirsiniz. Ben şimdi kaydı gene durduruyorum. Elmas bulursam video şerit madeni olarak devam edecek. Arkadaşlar şimdi elmas buldum. Ben video dışında buldum ama kaydı açmayı unuttum. Gördüğünüz gibi on beş elmas var. Evde de dokuz var. Bayağı kastım ben bugün, bayağı maden yaptık. Şimdi şu altınları toplayıp elmasları alacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Evet, en son e, şerit madeni ile ilgili yapmıştık. Bakın burada gördüğünüz gibi buradan şerit madeni yapmıştık. Arkadaşlar ben video dışında oldukça fazla bir şekilde elmas kastım. Ne kadar elmas kastım? Şöyle göstereyim. Bayağı bir elmas kastım ve bunları çok kayıt alamadım. Ee, bir de burada elmas ekipmanlarım var. Şimdi biraz şu demiri koyalım. Şimdi bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bir de burada gördüğünüz gibi bu şekilde böyle bir sistem var. Bakın burada taş pişirme ile ilgili bir sistem var. Buradan aşağı indiğinizde şöyle bir, bir sistem görüyorsunuz. Bunun kurulumu çok basit. Anlatayım hemen size bilmiyorsanız eğer. Bu ne işe yarıyor? Şu şekilde bir L şeklinde şöyle bir üç tane toprak kırıyorsunuz. Buraya su koyuyorsunuz. Buraya lav koyuyorsunuz. Burada bir boşluk oluyor bakın. Boşluk taş oluşuyor tekrar. Bu ne yarıyor? Burada altına, taşın altına huni bağlıyorsunuz. Buradaki huni bu fırına bağlıyor. Bu fırındaki pişen şeyi buradaki huni ile buradaki chest'e aktarıyor. Otomatik olarak burada böyle pişiriyor. Ben tabii kömür koymadığım için pişirmedim. Makinenin çalışmasını istemiyorsanız hani bu şekilde kapatabilirsiniz yani şey olduğunda. Burada da böyle bir A F K için beklettim. Ama asıl bugün yapacağımız şey bu değil. Bugün yapacağımız şey şöyle envanterimi boşaltacak olursam biraz sizinle beraber. Şimdi, şimdi şunları, şu lazım olur. Bunu koyalım. Bunu da koyalım, envanterde var. Bunu koyalım. Bunlar yanımda kalsın. Bu da kalsın. Böyle kalsın. Şimdi bugünkü yapacağımız şey ise yeni bir evimizin yapımı olacak. Ben video dışında çok kastım, burayı da böyle yaptım. Video dışında bayağı bir eşya kastım. Buraya evinin içleri olacak. Bu ne? Buradaki hiçbir şey bu değil. Burası taş malzemelerim ve burası da evimin malzemeleri olacak. Bakın bayağı bir kazdım. Hani bayağı bir şunları özellikle çok uğraştırdı. Bayağı bir şunun için, yani sırf şu ikisi için beş stack, beş stack artı kırk dokuz tane huş odunu kastım. Sadece şu ikisi için beş buçuk stack. Burada da zaten üç, dört, beş stack var. Burada da üç, hadi bir dört stack, üç, hadi burada da bir üç stack de. Burada da bir, iki, üç, dört, beş stack de. Hadi bir, iki, üç, dört buradan bir stack. Bayağı bir odun kastık yani. Bugün yapacağımız şey bu ev olacak. Tabii ki de hızlandırılmış bir şekilde ben size göstereceğim.
When the truth is found to be lies, and all the joy
Şimdi benim tabii bunu yapabilmem için aynı zamanda e, telefona gerek duyacağım. Bu da şarjda, bakalım nasıl yapacağız. Şu şekilde açıp bakacağız. E, bir yatalım ilk önce. Ondan sonra ben malzemeleri alıp alıp geleceğim.
Arkadaşlar ev için kusura bakmayın. Ben e, bunu evin yapımını size şeyde koyacağım. Açıklamalara koyacağım linkini.
within you dies. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love?
You better find somebody to love. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love? You better find somebody to love. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love? You better find somebody to love. Don't you want somebody to love? Don't you want somebody to love? Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love? You better find somebody to love.